Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, ikinci kurumuz Şubat 2024 adlı ikinci seviyemizin ilk öncü dersi, ilk mukaddime dersi ve her kurda biz 5 dersin yanında ayrıca günlük dini hayatımızın sosyal hayatımıza aksayan kısmı ve ibadet kısmına ilgilendiren bölümlerde aktarıyorduk. Geçen birinci kurumuzda zeytinyağı ile tanışma, özellikle sızma, natürel zeytinyağı ile tanışma kısmı vardı. Ayrıca boykot olarak da boykot kısmımızda vardı şeyimizin içinde. Kola ve ürünlerini, Pepsi ve ürünlerini, yan ürünlerini tamamen protesto, boykot etme yönündeydi. Bu ikinci kurumuzda, ikinci seviyemizde namaz sorunumuzu çözme ile ilgili birinci şeyimiz bu. İkincisinde boykota devam ederek bu sefer deterjanlar, daha doğrusu kozmetik ürünlerinden İsrail'le irtibatlı olan tüm ürünlerin boykotu ile alakalı. O ayrı bir ders olarak yapacağız. Ancak şu andaki bizim ilgilendiren kısmı namazla ilgili. Namazla ilgili öncelikle biz Muvatta'dan Hazreti Ömer'den aktarılan bir hadis. Daha doğrusu Hazreti Ömer'in bir sözü ama hadis manasında, hadis değerinde olduğu için, çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra dört halife, Hulefa-i Raşid'in sünnetine uyun diye onların sünnetini de kendi sünnetinden saydığı için Hazreti Ömer'in sözleri de oldukça önemlidir ve Muvatta'da da 5. hadistir. Burada gördüğünüz gibi. Bu ve ayrıca bize gelen tarikı senedi Buhari'nin tanımıyla altın silsiledir. Yani en güçlü senettir. En güçlü yoldan bize gelmiştir. En sahih yoldan. Bu ilk önce bir hadisi okuyalım. Sonra bu hadisin sadece bizimle ilgili olan kısmını okuyacağız ve oraya kadar ezberleyeceğiz. Şu sümmede duracağız. Sümmeyi okumayacağız. İlk satır yani. Ama bunu hayatımıza bir tane hadisin senediyle beraber ezberimizde olsun diye senediyle beraber aktaracağız. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve haddeseni, ve bana hadis olarak aktardı diyor. Kim diyor bunu? İmam Malik diyor. Çünkü Muvatta'nın yazarı o. Dört sünni mezhepten birisinin imamı, hatta ikincisinin, Ebu Hanife'den, yani Hanifi mezhebinden sonra ikinci önemli büyük mezhep aslında Maliki'dir. Bizde Şafiler yaygın olduğu için ülkemizde Şafii mezhebi sanılır ama değildir. Birinci mezhep imamı İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz tabiinden olduğu için en büyüğü odur. Hem fazilet olarak hem de ilim olarak. İkinci derecede İmam Malik gelir. İmam Şafii ise hem İmam Malik'in talebesidir hem de İmam-ı Azam'ın talebesinin talebesidir. İmam Muhammed'in talebesidir. Dolayısıyla Şafii mezhebi üçüncü derecededir. Dördüncü de Hanbeli mezhebidir. İşte İmam Malik İmam Malik'ten daha doğrusu bunu aktaran Leys bin Leys diye onun en meşhur, bu Muvatta'yı rivayet eden Endülüs'ün en büyük alimlerden, Maliki mezhebinin Mağrip'te ve Endülüs'te yayılmasını sağlayan Leys bin Leys dediğimiz en büyük alimlerden birisi. O diyor ve haddeseni ve bana hadis olarak aktardı. An Malik, Malik'ten, İmam Malik'ten aktardı diyor. İmam Malik kimden? <clears throat> Zaten Muvatta aslında Malik'in, İmam Malik'indir. Dolayısıyla İmam Malik'ten sonrasında şey yapabiliriz. An Nafi'in, bu İmam Buhari ayrıca hadis ilminin en otoritesi olan İmam Buhari altın silsile dediği en güçlü, en değerli silsile İmam Malik diyor. O da Nafi'den, Nafi Abdullah bin Ömer'den alırsa bu üçlü silsile buradan gelirse bir hadis sahihliğinde hiçbir sorun yoktur diyor. İşte bundan İmam Malik burada gelmiş. An Malik'in, Malik'ten bana aktardı diyor. An Nafi'in, o da Nafi'den. Mevla Abdullah ibn Ömer. Bu Nafi kimdir? Abdullah bin Ömer'in, yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ın kölesidir Mevla. Şimdi İslam'da kölelik yoktur efendim. İslam köleliği kaldırmaya çalışmıştır vesaire gibi saçma sapan akademisyenlerin dediklerini ciddiye almayalım, kulak vermeyelim, kafamız karışmasın. Çünkü İslam bir şey kaldırmak isteseydi şarap gibi kaldırdı, içki gibi kaldırdı. Haram dediği zaman iş biterdi. Yok yasak dediği zaman biterdi. O anda biterdi. Yani asırlarca uygulanmış bir şeyi kaldırmak değil. İslam köleye değer verir, insan değer verir, insan haklarını tanımıştır, bunları getirmiştir. Köleliği kaldırmak için mücadele falan etmemiştir. Kadın nasıl bir vakaysa, çocuk nasıl bir vakaysa kölelik de bir vakadır. Savaşın neticesidir. Savaşta mutlaka esaret dediğimiz bir şey gerçekleşir. Bütün savaşlarda olur. Ancak barbarlık, böyle tamamen katliama dönüşen yerlerde bu çok öne çıkmaz ki bugün İsrail'in bile en barbar milletlerden olan, en vahşi milletlerden olan Yahudileri temsil eden İsrail'de bile ister istemez kendi esirlerine karşılık Filistinleri vahşice öldürürken birkaçını da esir yine alıyor. Dolayısıyla esirlik müessesesi savaşa bağlı olduğu için dünyada savaş bitmeyeceğine göre esirlik müessesesi de her zaman olacak. Esirlik vakası her zaman olacak. Bu esaret vakasında esirlere nasıl muamele edeceğini İslam belirlediği gibi bunların efendim Müslümanların lehine olup olmaması, hatta esirin lehine olup olmamasına bakarak esirlerin köleleştirilmesi de 8 seçenekten birisidir. Bu esiri köleleştirdiğimizde bu esire hem faydası olacaksa hem de Müslümanlar faydası olacaksa deyip esir köleleştirilir. Dolayısıyla İslam hukukunun 8 maddesinden birisi olan bu maddeyi kafamıza göre efendim Fransızlar sevmiyor, Batılılar İslam'ı bu yüzden beğenmiyorlar diye biz bunu kaldıracak halimiz yok. İslam'da kölenin ne dereceye yükseldiğini görmek için burada görelim ki İmam Nafi Abdullah İbni Ömer'in kölesidir. Ölünce kadar da kölesi kalmıştır ve köle olarak kalmıştır. O yüzden de Mevla Abdullah İbni Ömer olarak geçer. Abdullah bin Ömer'in kölesi diye geçer. Azatlısı bile değil, kölesi olarak kalmıştır. Azat ettiyse bile adı köle olarak kalmıştır. Ama düşünün ki dünya tarihinin en güçlü senedinin altın halkasının 3 kişiden birisi olmuştur. İmam Malik'e denk, hatta onun hocasıdır. İmam Malik'in hocası, onun da hocası kim? Abdullah bin Ömer, yani efendisi aynı zamanda hocasıdır. Onu büyük bir alim olarak yetiştirmiştir ve dünya tarihinin en güçlü senedinin orta halkasını teşkil etmiştir. Bu yüzden oldukça önemli. Bu senet aynı zamanda bize İslam'ın köleliğe bakışını da çok net bir şekilde ifade edecektir. Bizim kimseye karşı bir aşağılık kompleksimiz yok. Hele hele bugün gördüğümüz vahşi batının, barbar batının, İsrail'in tüm katliamlara destek veren bu batının insafına da, adaletine de, insanlığa da ihtiyacımız yok. İslam'ın köleliğe verdiğinin en güzel örneklerinden birisi İmam Nafi'dir. Bu Abdullah bin Ömer'in kölesi dedik. O da kimden rivayet ediyor? Abdullah bin Ömer de enne Ömer ibn el-Hattab ketebe ila ummelihi. Ömer bin Hattab ketebe yazdı ila ummelihi, amillerine. Amil ne demek burada? Valilerine. O zaman neden amil diye isimlendirmişler vali? Bugün mesela vali deniyor. Çoğulu vülat geliyor. Çünkü o zaman valilerin görevi zekat şeylerini toplamaktı. Çünkü birinci vazifesi buydu. O zamanlar böyle çok sorun çıkmadığı için toplumlarda, gittiği şehirde, eyalette çok ciddi sorunlar çıkmadığı için işte zekat orada kesindi. Her sene zenginlerden alınıp getirilecek. Kesin olan buydu. Sorun çıkarsa, sorun istisnai bir şeydi, meseleydi. Sorun çıkarsa onun arasında da Allah'ın kitabı ve Peygamberin sünnetiyle hüküm verecekti. Sorun çıkması durumunda ama zekat mutlaka tahakkuk edecekti ve orada namaz da kıldırması gerekiyordu. İşte zekat memuru olarak gittiği için bunlar vel amiline aleyhi ayetinden alarak o amiller, zekat memurları manasına o sıfatla ilk gittikleri için Peygamberimiz ilk defa böyle gönderdiği için ve Raşid halifeler döneminde, 4 halife döneminde valiler amil diye isimlendirilmiş. Amil. Çoğu ummel de çoğulu. O yüzden biz bunu ama tercüme ederken zekat memuru değil, vali, bugünkü kavramda vali olduğu için valilerine, yani Hazreti Ömer halife olmuş, yeni valiler atamış, bazılarını değiştirmiş vesaire yeni halife olduğu için işte onlara <clears throat> mektup yazıyor. Medine'ye çağırıp efendim toplantı yapmak yerine orada işler aksamasın diye o zaman bir mektupla işler hallediliyordu. Yani ayrıca toplantı yapıp tehdit etmek, yeni kanunları imzalatmak falan ihtiyaç yoktu. Henüz Hazreti Ömer dönemi, henüz Raşid Halifeler dönemi, hatta bazen sözlü olarak iletildiği zaman bile yeterliydi. İşte onlara ne yazmış mektubunda? Bütün valilerine ortak bir mektup yazmış. Demiş ki inne ehemme emrukum indi es-salah. Yani buradan itibaren hadis başladığı için başından ezberleyeceğiz. Diyeceğiz ki ve haddeseni ve dediğimiz zaman anlayacağız. Bundan önce de hadisler var.
Ve bana hadis olarak aktardı diyor Leys bin Leys. Yahya bin Leys el-Leysi, yanlış telaffuz ettik. An Malik'in Malik'ten, an Nafi'an o da Nafi'den. O Nafi kim? Mevla Abdullah ibn Ömer, Abdullah bin Ömer'in kölesi. En Ömer ibn Hattab, Ömer bin Hattab, yani Ömer, Abdullah bin Ömer'in babası oluyor bu da. Ömer bin Hattab ketebe ila ummalihi, valilerine yazdı. Ne yazmış? İki nokta üst üste. İnne hemme emrikum indi es-salah. İnne şüphesiz. Ehemme en mühimi. İsmi tafdil olduğu için en önemlisi. Emrikum bu da muzaf ileyh olduğu için işinizin en önemlisi. Bakın valiye normalde ne vasiyet etmesi lazım Hazreti Ömer? Bizim beklentimizi düşünelim, hayal edelim. Hazreti Ömer deyince bizim adımıza, aklımıza adalet geliyor. Dünyanın gelmiş geçmiş peygamberlerden sonraki en adil sultanı, halifesi geliyor. Dolayısıyla böyle bir halife ne yazar şeylerine, valilerine? Bize göre şunu demesi lazım. Aman ha, adaletli olun, insanlar hakkını yemeyin. Sürekli adalete vurgu yapması gerekirken burada adalet mefhumu bile yok dikkat edersek. Neden? Demek ki adaletin lafını değil, onu tesis eden altyapısını oluşturuyor Hazreti Ömer. Adalet olması için bir insan adaletli olabilmesi ne gerekiyor? Onu anlatıyor. Onu yaptıktan sonra zaten adaletli ol diye ayrıca bir talimat vermeye gerek kalmayacak. Bu püf noktayı hem batılılar hem de batıllılar, kafirler hem de maalesef Müslümanlar. Çünkü batılıları taklit ettikleri için, onlara karşı aşağılık kompleksi olduğu için, onlardan beslendiği için, dinlerini bile onlardan öğrenebilmek için ilahiyatçılarını, ilahiyat profesörü olması gereken, doktor olması gerekenler Fransa'ya, Paris'e, Sorbonne'a, efendim İngiltere, Londra'ya gönderip orada doktora yaptırdığı için oradan dönen bir İslam hukukçusunun İslam hukukunu değil, hadisi değil, sünneti değil, Kur'an'ı değil, elbette ki Batı medeniyeti dediğimiz barbarlığı savunmaktan başka, aşağılık kompleksine girmekten başka bir şeysi olmayacak. Biz ise kaynaklara indiğimizde işte bakın ilk yazılan, günümüze ilk ulaşan hadis kaynaklardan birisi ki dikkat edersek Peygamberimize kaç kişi, iki kişiyle ulaştı bak. İmam Malik zaten kitabı yazan bu. Hocası kimden alıyor? Nafi'den. Nafi de Abdullah bin Ömer'den alıyor. Abdullah bin Ömer sahabedir. O babasından aktarıyor artık. Sahabe ulaştığım zaman yeterli. Yoksa Mustafa İslam'ın söylediği gibi ravi senetler öyle 40 kişiden 50 kişiden oluşmaz. O tamamen düpedüz yalancılık. O ta 3-4 asır sonra bile bu sayıya ulaşmamıştı. Hiçbir zaman da ulaşmadı. Çok nadir böyle İmam Zehebi gibi çok asırlar sonra 7-8 asır sonra yaşayıp da İmam Buhari, İmam Müslim'den aldığı bir hadisi kendi hocaları üzerinden de onları onur etmek için aynı hadisi o rivayetten alırsa ancak o zaman 30-40 kişiye bir ihtimal ulaşabilir. Dolayısıyla bu tür batı hezeyanları bir tarafa bırakırsak burada gördüğümüz üzere Peygamberimizden İmam Malik'e kadar arada iki kişi var. Hatta bir kişi var. Abdullah İbni Ömer sahabedir. İmam Nafi onun kölesidir. O da kime aktarıyor? İmam Malik'e aktarıyor. Arada bir kişi var. Asıl ortadaki İmam Nafi. İmam Malik aktarıyor. O da Muvattasını yazıyor.
Ne demiş? İnne hemme emrikum indi. İnne hemme emrikum, şüphesiz en önemli işiniz. İşinizin en önemlisi. Yani isim tamlaması olarak kursak. İndi bana göre diyor. Ben halifeye göre, benim görüşüme göre. Nedir? Haberi es-salatu namazdır. Burada salatu neden demiyor namazdır diye. Çünkü namaz belli bir namaz. Namaz deyince biz 5 vakit namazın farzlarını anlıyoruz. Bütün Müslümanlar bunu anlıyor. O yüzden onu kastediyor. 5 vakit namazın farzları diyoruz. Bakın sünneti değil. Vali de olsa, şeyh de olsa, alim de olsa Allah katında sorumluluğu farzlardandır. Diğerler nafiledir. Nafile yaparsa ne ala, yapmazsa bundan kimse hesaba çekmez. İnkar etmediği sürece, reddetmediği sürece, aşağılamadığı sürece sünneti, nafileyi kimse hesaba çekemez. Asıl olan farzdır. Dolayısıyla burada ne anlayacağız? İnne hemme, zaten şerhini, bu hadisin şu altta şerhi var. En güzel şerhi Zürkani'nin olduğu için onda ben kitap vardı yanımda. Onun yerine kitap resmini koymak yerine, resim çekmek yerine PDF'si varmış. Ondan her gün birer satır birer satır okuyarak bizzat asıl kaynağın şerhinden de okuyacağız. İmam Ahmet'in görüşü var şurada örneğin. Şurada var. Buradan devam edeceğiz. Şimdi tekrar bir daha tekrarlayalım. Ve haddeseni en Malik'in an Nafi'in Mevla Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma enne Umar ibn el-Hattab, Ömer bin Hattab ketebe yazdı ile ummelhi valilerine inne ehemme emrikum indi es-salah. İnne ehemme emrikum indi es-salah. Bana göre benim yanımda, benim katımda işinizin en önemlisi namazdır. Vali de olsanız en önemli işiniz her zaman bütün Müslümanların ilk en önemli işi namazdır. Femen hafizaha, kim onu ezberlerse, hafiza ezberlemek. He namaza gidiyor salat. Şu T şey olduğu için müenneslik bildirdiği için H ile burada müennes yapıyoruz. Kim onu ezberlerse, nesini ezberleyecek? Hükümlerini, vaktini, surelerini, farzlarını, vaciplerini, bozanlarını, yani bunları öğrenmek değil sadece bakın. Tealleme demiyor, öğrenip ezberleyecek. Fatiha gibi unutmayacak. Başka? Yani din, namazı iyi öğrenecek. Ve hafaza aleyha, ve onu muhafaza ederse. Muhafaza ne demek? Vaktini kılarsa ve bu öğrendikleri tatbik ederek kılarsa. Yani namazı muhafaza etmek bu sefer ne demek? Bildiklerini amel etmek demek. Hafizaha bilmek, öğrenmek, bunu bilir öğrenirken Fatiha gibi de ezberlemek bu bilgileri. Yakini bir şey dönüştürmek, güçlü bir bilgiye dönüştürmek. Ve hafaza aleyha, ve o bilgi o namazı korursa, bu bilgilerle koruyabilmek için ne yapıyor? Yani tatbik ederse. Bunun içinde en önemlisi vaktinde kılmak. Aşağıda şerhinde gelecek, orada detaylı göreceğiz.
Alimlerimiz diyor terk ederse demiyoruz. Terk eden zaten kafir olur diyor. Çoğu alimler, eski alimler öyle diyorlar. Yani böyle bir şey zaten bir Müslüman yapmaz. Gerçekten de 100 sene öncesine kadar, hatta 50 sene öncesine kadar Müslümanım diyenler namazın terkini kafirle eş tutmuşlar. Yani ancak kafirler namaz kılmaz. Bu böyle bir şey Müslüman herhalde yapmaz demişler. Yani böyle bir şey hayal bile etmemişler. Bugünkü durumu düşünememişler. Bunların dediği nedir o yüzden? Hafız aleyha, vaktinde kılmak. Yani geciktirmemek, kerahat vaktine bırakmamak. Yani 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika zaten bütün Türkiye dışındaki bütün İslam ülkeleri, hatta gayrimüslim ülkelerde, bütün mescitlerde ezan okunur. 15 dakika insanlara süre verilir. Bu 15 dakika artık bütün dünyada kabul edilmiş, Türkiye hariç. Türkiye'de hemen memur zihniyeti olduğu için bir an önce ezandan sonra kıldırıp kaçmak, kurtulmak, namazdan kurtulma derdimiz var. Namaz kılma derdimiz değil de kurtulma derdimiz var. Maalesef cemaatte de öyledir, imam da öyledir. O yüzden cemaat, imam yavaş kıldırdığı zaman bile rahatsız olur. Hocam hastamız var, şeyimiz var, biz dayanamıyoruz, uzatıyorsun falan. O yüzden namazdan kurtulacak aslında. Aynı şeyi kahvede, başka bir yerde aynı adamlar saatler ayakta da dururlar, otururlar da hiçbir yerde ağrımaz. İmam efendi de aynıdır. Genellikle diyoruz, istisnalardan bahsetmiyoruz. O da namazdan kurtulma derdindedir. Bir an önce kurtulma derdindedir. O yüzden bizde bekleme olmaz. Bunun dışında dünyanın her yerinde, benim istisnasında henüz görmedim, Japonya'da dahil 15 dakika beklenir. Ondan sonra herkes hani abdest, daha ezanı yeni duyan varsa gelsin, yetişsin, kılsın vesaire. İşte buna muhafaza diyoruz. Namazın hakkını vermek. Böyle yaparsa ne olur? Yani namazı tam öğrenir ve tam kılarsa hafiza dinehu. Dinini korumuş olur. Dinini de muhafaza etmiş olur. Dinini de korumuş, ezberlemiş olur. Hafiza metin türü şeylerse, bilgiyse bunları ezberlemek diyeceğiz. Bunun dışında ise mesela din ezberlenecek bir şey değil. Bu sefer dini korumak diyeceğiz. Hafizanın iki manası var. Hüda hafız derler mesela Farisiler, İranlar. Görüşmek üzere dediğimizde yani hüda Allah seni korusun. Ayrı kaldığım sürece Allah'ın korumasında ol manasına, o koruma manasınadır. Zaten Kur'an ezberlemekte maksat korumaktır. Mesela hafiza dinehu, dinini korur. Dini kaybolmaz onun. Dinden çıkmaz, dinini zayi etmez, kaybetmez. Ve men dayya'aha, kim de onu zayi ederse, kaybederse namazını, fehuve o, bakın çok harika bir tespit. Yani Arapçaya bu güzel ifadeyi hiçbir dilde yapamazsınız. Fehuve lima sivaha adya. Aslında bu devrik cümle, bu iyice vurgu yapmak için. Doğrusu şudur. Fehuve, huve müpteda. Adya'u haberi, yani en zayi edicidir, en kaybedicidir, en kaybedicidir. En çok kaybeden kimse budur. Neyi? Lima sevaha. Lima sevaha aslında adya bağlı olduğu için, mutallak orası olduğu için oraya bağlantı.
Limasi ve onun dışındakini demek. Namaz dışındakiler zaten zayi eder bu adam demek. Yani namazı bile en önemli bir kulun, en önemli bir insanın en önemli işi bu iken bunu umursamıyorsa, bunu zayi etmişse, bunu kaybetmişse artık onun dışındakilere güvenemezsin diyor. Onun dışında bu adamın güvenirliği kalmaz. Allah'ın en önemli emrini adam askıya almışsa, umursamamışsa, ayağının altına almışsa, arkasına atmışsa, ona güvenilmiyorsa onun dışındaki hiçbir şekilde güvenmez. Bugün işte güven sarsılmasının da adaletin çökmesinin de sebebi bu kadar basit. O yüzden namazı düzeltmemiz lazım. Sonra namaz tarif edecek. Hangi vakitlerde kılındığını. O yüzden dikkat, burada muhafaza, namazı muhafazadan vaktin vakitler olduğunu birinci derecede cemaatle tabii ve şeylerine, valilerine namaz vakitlerini tarif edecek. Bu kısmına girmeyeceğiz. Çünkü namaz vakitleri artık bu şeyde hiçbir sorunumuz yok Diyanet takviminden. Ama o Diyanet takvimi neye göre hesaplanıyor kısmında biraz da ileri gittiğimizde o zaman devamlı şeyimiz olacak. İhtiyacımız olacak. Ancak şimdi şurayı kesin bir şekilde belirtelim. İlk önce bu iki satırlık yeri adı kadar ezberleyeceğiz. Bu bir. Yani bizim ikinci kurun özelliği. Bu bizim sloganımız. İkinci kurun sloganı budur, namaz. İkincisi, maalesef ve maalesef Türkiye'de din öğretiminde namazın yeri bilgiyle alakalı, kuru bilgiyle, hatta çoğu da vadesi geçmiş, update edilmemiş, güncellenememiş bilgiler, çok eski bilgiler. Windows'un henüz keşfedilmediğinden çok önemli. O zamanlar MS-DOS programları falan vardı, G-Basic vardı ki bugünkü nesil hiçbirisi bilmez. Çok çok bilgisayar uzmanları belki bilir. Onların böyle hani fosilleri çıkmış bilgilerle, fıkıh bizimki 95 öncesi de değil, 1995 öncesi de değil, 2-3 asır önceki, 5 asır, 6 asır önceki, hatta 1000 asır önceki, 1000 yıl önceki, 10 asır önceki bilgilerle bugünü güncellemeden namaz öğrettiğimiz için çok problemli bir namaz şeyimiz var. Bunlardan bir tanesi de namazın kazaya kalmamasını anlatmak yerine en çok ne işliyoruz namazlarda? Nafilelerin, müstahapların, müstahapların da müstahapları, suyunun suyunun suyu, bunlar uğraşırken namazın kendisi kaybolup gidiyor. Birincisi, Müslümanın birinci özelliği namazı hafız ve muhafaza edecek. Yani bilgileri sağlam olacak ve vaktinde kılacak. Hocam şimdi öğrendik artık bunu ama mesela diyorum daha öğrenmedik de öğrendiğimizi düşünürsek geçen namazlarımız olacak. Bir sürü kaza namaz var. Onları ne yapacağız? Yani o kadar boş varken bundan sonra sağlam gitsek ne olacak? Her tarafta arkamızda bir borç kalacak. Bunun çözümü işte çok kolay. Alimlerimiz buyuruyor ki namazı kazası olan kimseler bir program yapar. Tabi bu günümüzün problemi. Geçmişte bu tür şeyler de belki yoktu. Diyorlar ki bir program yapar.
Tahmini olarak, tahmini tutturması şart değil. Burada iyi niyet önemlidir. Bütün işlerde iyi niyet önemlidir ve karşı tarafının bunu hissetmesi, bilmesi önemlidir. Tahminen mesela ben işte efendim sabah namazlarını daha çok kaçırdım. Bunun diğerlerine iki kattır atıyorum. Böyle düşünürsek genelde böyle bir problemimiz var. Onlar o zaman sabah namazı diğerlerine iki kat hesaplayarak kaç yaşındayım? Efendim 40. 15 yaşında akıl baliğ olduğumuzu düşünürüz. Çünkü 15 yaş sınırdır. 15 yaşta olduktan sonra akıl baliğ olmayan da akıl baliğ sayılır artık. İşte 40'a kadar ne kadar sene geçmiş? 25 sene geçmiş. 25 senenin ben hocam %10'unu kılmamışımdır mesela atıyorum. Bunu ne yaparız? 25 sene %10'unu kılmamışsak 2,5 sene yapar. 2,5 sene 365 ile çarpacağız. Çıkan rakam şu. O kadar sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam yatsı namazı borcumuz var. Yani bunları düzensiz kıldığımızı düşünürsek. Sabah namazını daha fazla kılmadığımız olduğunu düşünürsek iki katta da bunu yapacağız. Sonra bunları bir deftere yazacağız. Bilgisayara yazabiliriz diyeceğim ama bilgisayar konusunda illa dosyayı kaybedeceğiz, silinecek, virüs görecek. Moralimiz bozulmaması için, başa dönmememiz için mutlaka bir ajanda, bir deftere yazacağız. Bu şeyi yazacağız. Her günde kıldıkça, daha doğrusu günde en az iki tane mesela vakit namazı, en az bir tane olsun. Öğle namazı kılınca bir tane de öğle namazının farzını kılacağım diyeceğiz. Buna niyet ederken ne diyeceğiz? Niyet ettim Allah rızası için en son geçirmiş olduğum öğle namazının kazasını kılmaya. Bu kadar. İfade aynen böyle olmak zorunda değil. En sonki kaza namazı olduğunda hangi namaz olduğunu belirttiğimiz zaman tamam. Bunu kaç çıktı diyelim? 1000 tane şey çıktı ortalama diyelim. Namaz borcumuz var. Bir sonraki ne yazacağız? 999 yazacağız. Bir sonraki 998. Böyle aşağı doğru ineceğiz. Ve genelde bir yılda bitirmeye hedefleyelim. Olmazsa 2 yıl olsun, 3 yıl olsun. Biz kaza ederken ölürsek en azından bir şey telafi ederken ölmüş oluruz. Allah Teala rahmeti sonsuzdur. Bu bahanemizi elbette Allah Teala göz önüne alarak bizi kılmış gibi kabul edecek. Borçsuzmuş gibi kabul edecek. İslam dinine namaz borcu olan bir adamın itibarı yoktur. Adamlığı yoktur. Güvenilirliği yoktur. O yüzden en azından bunu bu ay telafi etmeye başlayacağız. Telafi edip bitireceğiz demiyoruz. Tabii kaza namazı olmayanlara bir şey demiyorum. Onlar da test yaptığımız zaman kaza namazına başladınız mı, devam etmiyorsunuz mu? Evet yazsınlar sadece. Çünkü kaza namazı olup olmayanlar ayrışmasın ki şey olmasın, mahcubiyet oluşmasın arada. Tevazu yaparak onlar da evet hallediyoruz, yapıyoruz türünde anketlere katılsınlar. Bunu ciddiye alalım arkadaşlar. Arapça kadar önemli. Bakın namazı zayi eden her şeye, namaz dışındaki her şeyi zayi eder dedi. Arapçayı da zayi ediyoruz. Arapçaya da ciddiyetimizi muhafaza edemiyoruz. Namaz ciddiyet sağlar insana. Disiplin sağlar. Bu yüzden buna çok çok önem veriyoruz. Bu konuda hassasız. Ben bile kendimi kusurlu gördüm namazlarımı. Kendimce bir hesabını çıkardım. Kitabını yaptım. Ben bile ilk önce kendim başladım. Sizden bir ay, hatta bir ayda 3-4 ay önce başladım.
Ne olur ne olmaz diye şeylerimizi kusurlu gördüğümüz zamanlar, şu zamanlarımızdaki şeylerimiz biraz kusurlu olabilir dediklerimiz de dahil kendimce bir çetele yaptım ve devam ediyorum. Yani kendim başlattım ki etkili olsun sözümüz. Kazaya kalıp kalmamasından önemlisi. Bundan sonraki namazlarımı daha dikkatli kılmaya çalışıyorum, daha önemsiyorum ve öncekilerden de kusurlu olabilecek ki hepsi kusurlu ama hani tamamen artık sunulmayacak kadar, namaz denmeyecek kadar kusurlu olarak tahmin ettiklerimizi bir tahmini şey çıkardık. Hocam fazlaysa, ya fazlaysa Allah biliyor zaten. Affedecek olan Allah. Daha azsa nafile oluyor. Önemli olan burada bahane üretmek, soru sormak değil. Bu konuda ben soru da aslında duymak istemiyorum. Hocam Şafiiler de aynı, Hanefi, namaz aynı, her Müslüman için aynı. Mezhebi yok bunun. Namaz İslam'ın emridir, mezhebin emri değildir. Mezhepler şekline karışır, şemaline karışır, farzına karışır, vacibine karışır ama kazasına karışmaz. Hatta Şafilerde kaza namazı olan nafile kılamaz. O kadar önemlidir. Önce kazasını, borcunu ödeyecektirler. Dolayısıyla bu konuyu hassasiyet öne alalım. Bunlar ön dersler olduğu için 1 Şubat'a kadar inşallah bu hadisi ezberlemiş olalım ve programımız mutlaka bitmiş olsun. Bilenler de, bitirenler de, programını bitirenler, başlayanlar yine bu gruplar oluşturacağız. Hem bayanlar hem erkeklere. Onlar hocalarına bildiriyor. Hocam ben başladım diyecek. Kaç tane olduğunu söylemeyecek. Zaten bunlar ayıp kusurumuz olduğu için kusurlar söylenmez. Başladım, programımı yaptım, başladım. Bunu gerçekten kazanamaz var mı yok mu bizi ilgilendirmiyor. Bizim için önemli namazı ciddiye almış demektir. Dolayısıyla namazla ilgili yapacağımız iki şey. Birincisi namazımızı daha iyi öğreneceğiz. Hangi mezhepteysek ona göre daha güzel öğreneceğiz. Bununla ilgili de biz yardımcı olmaya çalışacağız. İkincisi de geçmişimizi telafi edip inşallah namaz problemi olmayan bir ümmet olarak namazı ciddiye alan Hazreti Ömer'in o adaletini, rüştünü, zekasını, dindarlığını, dinini öne çıkardığı şeyi biz de üstlenmiş olacağız, kabullenmiş olacağız. Böyle bir ümmetin yetişmesinde önce kendimiz adım atarak Bismillah diyeceğiz inşallah. Rabbim hayırlı kılsın. Namazımıza niyet eden, niyet ettiğimiz için dinimizi de, amelimizi de, dünyamızı da, ahiretimizi de düzelten, namaz sayesinde düzelten kullardan eylesin ve buna Allah Teala rahmetiyle bu konuda bize yardımcı olduğu kullardan eylesin. Biz ancak ona ibadet eder ve ancak ondan yardım isteriz.